Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de üç dört beş yayınları A Y T deneme serimize sekizinci denemenin matematik çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda x, y, z gerçel sayıları için bize bir takım bilgiler verilmiş ve aşağıdakilerden hangisi her zaman negatiftir diye sorulmuş. Hemen buradan bunların işaretlerini incelemeye geçersek x, y, z diye yazdığımız zaman öncelikle bunların çarpımı negatif olduğuna göre x ve y'nin ters işaretli olduğunu biliyoruz. Yani birinin artı olduğu durumda diğeri eksi ya da x'in eksi olduğu durumda y artı olmak zorunda olacak. Şimdi x ile z'nin toplamı da eşittir sıfır olacaksa bu durumda artı ile eksinin toplamı ancak sıfır olacaktır. Hatta bunlar birbirine simetri sayılar olmak zorundadır ki toplamları sıfırı versin ya da x'in olduğu durumda z'nin aynı sayının artılısı olmak zorunda olduğunu biliyoruz. Şimdi aynı zamanda y artı z'nin de negatif olması gerek. Dolayısıyla ikisinin de pozitif olduğu durumda iki tane pozitif sayının toplamı sıfırdan küçük olamayacağına göre hemen bunu eleyelim ve x'in pozitif, y'nin negatif, z'nin sonucuna varabilmiş oluruz. Aşağıdakilerden hangisi her zaman negatiftir diye sorulmuş. Şimdi y'nin negatif, z'nin de negatif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı daima pozitif olacaktır. Hemen C'ye bakarsak x'ten z'yi yani büyükten küçüğü çıkarttığımız zaman burası pozitif. Y'nin ise negatif olduğuna emindik. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımının negatif olduğuna eminiz diyebiliriz. İkinci soruda bize x çarpı y sorulmuş. Hemen burada verilen eşitlikte payda eşitlersek burayı e, paydamız bir ve kök üç ile genişlettiğimiz zaman artık x değeri bunu tek paydada yani kök üç paydasında kök on artı kök on beş, bu ikisini çarptığımız zaman eksi kök on beş gelecektir ve bunlar birbirini götürecek. Dolayısıyla x kök on bölü kök üçe eşit olarak gelecektir. Çarpı diyelim ve aynı şeyi hemen payda eşitlemeyi y için de yaparsak bunu da kök iki ile genişletirsek o zaman buradaki ifadeden de tek paydada yazdığımızda artı kök onumuz var. Bu ikisini çarptığımızda elimizde eksi kök on olacak ve paydamızda da kök iki mevcut. Hemen yine bunları götürelim. Bunu kök on beş bölü kök iki ile çarparsak, şimdi kökün derecesi aynı olduğuna göre bunları tek kökün içinde çarpıp bölebiliriz. on çarpı on beş bölü üç çarpı iki dediğimizde hemen sadeleştirelim. Burası beş. üç ile böldük, üç ile böldük beş. Yani kökün içi yirmi beş olduğuna göre buradan cevabımız da beş olarak gelmiş olur. Üçüncü soruda A B C üç basamaklı sayısından elde edilecek iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bunun değeri bize bu şekilde tanımlanmış ve bu sayılardan tam sayı olanların adedi e, bize bu şekilde gösterilmiş. Şimdi A beş bir üç basamaklı doğal sayısını tam sayı yapan dört tane değer varsa A'nın rakamlar toplamı nedir diye sorulmuş. Hemen öncelikle buradakileri uygulamaya çalışırsak ilk iki basamağı alalım. Yani buradan A beş. Bunu bir bire bölüyoruz. Bir de A B var, B A var. Hemen bir de bunu beş A bölü yine diğer rakama bire bölüyoruz. Sonra diğerlerine uyguladığımızda buradan e, bu ikisini almıştık. Şimdi bu ikisini aldığımızda elli bir bölü A ve yerlerini değiştirelim. on beş bölü A oluşacaktır. Şimdi bu ikisini alırsak buradan da A bir bölü kalan sayımız beş. Bir de bunların yerini değiştirerek bir A bölü beşe ulaşmış oluruz. Şimdi bu eşitliği sağlayan dört tane sayımız varmış. Şimdi A beş bir ile kesinlikle bölündüğü için zaten bunun ve buradaki sayı beş A gibi iki basamaklı bir sayının bir ile kesinlikle bölündüğünü biliyoruz. Şimdi buradan A'yı bilmiyoruz fakat bunlara baktığımız zaman A bir sayısının kesinlikle beş ile bölünemeyecek bir sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun sağlamadığını biliyoruz. Demek ki bu geriye kalan üç tane sayıdan iki tanesi tam sayı olacak, bir tanesi rasyonel sayı olacak ki bu dört eşitliğini sağlayabilmiş olalım. O zaman hemen buradan elli bir ve on beşin bölenlerine bakarsak elli bire baktığımız zaman buradan bir, rakamlarını topladığımızda üç ile bölündüğünü görüyoruz. üç, üç çarpı on yedi elli birdir. Ee, ve elli birimiz var. Şimdi A'nın rakam olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunları atmış olduk. Yani A için bir, üçü deneyeceğiz. Bir de on beşin bölenlerine bakarsak buradan da bir, üç, beş ve on beş var. A rakam olduğu için bunu da hemen elemiş olalım. Şimdi A için biri denediğimiz zaman bir bölü bir burayı tam sayı, on beş bölü bir tam sayı yapacaktır. iki tane daha gelmiş oldu. Fakat burası on bir bölü beş olacak ve tam bölünmediği için dört tane eşitliği sağlamış olacağız. Yani bir bunu sağlayabilmiş oldu. Hemen üçe bakarsak burayı üç yazdığımız zaman elli bir üç ile tam bölünüyor. on yedidir. on beş de üç ile tam bölünüyor. Buradan da yine iki tane geldi. Buraya üçü koyduğumuzda ise on üç bölü beş, beş ile tam bölünmediği için yine iki tane değeri bulmuş olduk. Dolayısıyla üç de bunları sağlamış oldu. Hemen bir de buradaki beş rakamına geçersek buradan elli bir bölü beşin tam sayı olmadığını, on beş bölü beşin üç olduğunu, dolayısıyla tam sayılığı sağladığını, aynı şekilde buraya baktığımız zaman on beş bölü beşin de tam sayıyı sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla beş de bu kalan sayılardan iki tanesini tam sayı yaptığı için A'nın rakamlar toplamı bunların toplamından dokuz olarak gelmiş olur. Dördüncü soruda üç üzeri x eşittir on iki, iki üzeri y eşittir on sekiz olmak üzere bize bu ifadenin değeri sorulmuş. Hemen buradaki on ikiyi iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir diye parçalayalım ve buradaki üçleri bir araya geçirdiğimizde üç diğer tarafa bölüm olarak geçecek. Dolayısıyla yukarıya da üstü eksi olarak geçecektir. Eşittir iki üzeri ikidir diyelim. Hemen on sekizi de iki çarpı üç üzeri iki olarak parçalayalım ve yine tabanı aynı olanları bir araya geçirdiğimiz zaman buradan da iki üzeri y eksi bir eşittir üç üzeri ikiymiş. Şimdi bundan sonra üçün bir tam sayı kuvveti ikinin bir tam sayı kuvvetine eşit olamayacağına göre buradan E, üçleri ya da ikileri seçip üstlerini aynı yapmaya çalışalım. Mesela burada ben ikileri seçmek istiyorum ve bunların üstünü aynı yapmak için bunda olmayan y eksi bir, burada her iki tarafı y eksi bir ile çarpalım. Burada ise olmayan terim iki olduğuna göre çarpan, burada ise her iki tarafın üstünü iki ile çarptığımız zaman burada sağdaki ifadeleri birbirine eşit yapmış oluruz. Dolayısıyla soldakiler de birbirine eşit ve tabanlar eşit olduğuna göre bunların üstleri de birbirine eşittir diyebiliriz. O zaman x eksi bir çarpı y eksi bir eşittir dört eşitliğini yakalamış oluruz. Hemen bunu içeriye dağıtırsak buradan elimize xy eksi x, bu ikisini çarptığımızda eksi y artı bir eşittir dört olarak gelir. Dolayısıyla buranın artı biri diğer tarafa eksi bir olarak geçirdiğimizde üç olduğunu bulmuş oluruz. Hemen burayı da içeriye dağıtırsak bize sorulan ise beş üzeri xy eksi x eksi y ifadesi ki biz zaten bunun üç olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla cevabımız beş üzeri üçten yüz yirmi beş olarak gelmiş olur. Beşinci soruda m n sıfırdan farklı ve bu şartı sağlayan gerçel sayılar olmak üzere uygun tanım kümeli bir fx fonksiyonu bize bu şekilde verilmiş. Hemen buraya ortak olan x parantezini alırsak buradan m eksi n çarpı x eşittir. Burası ise m eksi n bölü m artı n çarpı x olarak yazılabilir. Şimdi bizim amacımız f'in içinin m artı n olması. Dolayısıyla x gördüğümüz yere eşitliğin her iki tarafında aynı sayıyı yazdığımızda buranın m artı n olmasını istiyorsak öncelikle buradaki çarpım şeklinde olan m eksi n'den kurtulmamız gerekecek. Dolayısıyla burada da x gördüğümüz yere paydasına m eksi n yazalım. Bunlar birbirini götürürken içerinin m artı n olmasını istiyorsak dolayısıyla burada x gördüğümüz yere de m artı n ifadesini yazmak zorundayız ki e, bunlar birbirini götürürken bulduğumuz sonuç f m artı n'e eşit olabilsin. Hemen burada gidenleri götürürsek buranın eşitliğin sağ tarafının bir olduğunu bulmuş oluruz. Altıncı soruda A B C pozitif tam sayılar olmak üzere B C'nin en büyük ortak böleni on ve A B'ninki de altı olarak verilmiş. Hemen buradan A B C sayılarımızı yazmaya çalışırsak A ve B'nin içlerinde kesinlikle altı çarpan olduğunu, dolayısıyla her ikisinin içinde kesinlikle iki ve üç çarpanları olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda B ve C'nin de en büyük ortak böleni on olduğuna göre B ve C'nin içinde de on çarpanı, dolayısıyla iki ve beş çarpanları kesinlikle olmak zorundadır. Yani bunun içinde de kesinlikle bir beş çarpanı olacaktır. Şimdi geriye kalan ifadede B ve C'nin geriye kalan çarpanlarının buradaki iki çarpanın daha fazla bir bölen gelememesi için aralarında asal, aynı şekilde A ve B'nin de geriye kalan çarpanlarının kesinlikle aralarında asal olması gerektiğini biliyoruz.
Şimdi bize A artı B artı C ifadesinin alabileceği en küçük değeri sormuş. O zaman hemen bu aralarında asal olmasını sağlayacak şekilde biz de en küçük sayılarımızı yazmaya çalışırsak buradan buraya bir, buraya da bir çarpanını yazdığımız zaman bunlar aralarında asal olacaktır. Aynı şekilde A'ya da A ile B'nin de aralarında asal olması gerektiğini biliyoruz. Sadece ortak çarpanlarımız iki ve üç olacaksa o zaman buraya da bir çarpanını yazabiliriz en küçük olması için. Bu durumda A'nın altı, B'nin bunların çarpımından otuz, C'nin ise en küçük on olduğunu bulmuş oluruz. Bunların toplamı da bize kırk altı sayısını vermiş olur. Yedinci soruda A ve B birer küme, X, Y, A kartezyen çarpım B'nin elemanı olmak üzere bu küme ikilerinin hangilerinde her X, Y ikilisi için bu eşitliği sağlanmış olur diye sorulmuş. Hemen buradaki kartezyen çarpımı yazmaya çalışırsak buradaki sıralı ikililerimiz üçe iki ve üçe beş olarak gelecektir. Bunları sağlıyor mu diye baktığımız zaman yerine yerleştirdiğimizde üç eksi ikiden bir, mutlak değeri de bir olacaktır. Büyük eşittir. Burada da yine üç eksi ikiyi koyduğumuzda bir olduğuna göre bir bire eşittir deyip bunun sağladığını söyleyebiliriz. Hemen üç beşe geçtiğimiz zaman üçten beş çıktığında burası eksi iki olacaktır. Mutlak değer olduğu için iki. Buraya baktığımızda üçten beşi çıkarttığımızda eksi iki ve mutlak değerde olduğu için buradan da ikiye ulaşmış oluruz. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olduğu için birinci öncül bunu sağlayabilmiş olur. Hemen ikincideki sıralı ikilerimizi yazarsak buradan eksi ikiye iki ve bire ikiye ulaşmış oluruz. Hemen buradan baktığımız zaman eksi ikiye ikiyi buraya koyarsak iki eksi ikiden burası sıfır olarak gelecektir. Büyük eşittir dediğimizde e, buraya koyduğumuzda ise eksi iki eksi ikiden burası e, eksi dördün mutlak değerinden dört olacaktır. Bu sağlamadığı için hemen ikinci öncülü eleyebiliriz. üçe baktığımız zaman buradaki sıralı ikilerimizi de yazarsak eksi üçe eksi iki ve sıfıra eksi ikimiz var. Buradan eksi üç eksi ikiyi denersek eğer burası üç eksi ikiden bir olacaktır. Büyük eşit mi acaba diye bakarsak burası da eksi üç eksi eksi ikiden artı ikiye dönüşmüş olur. Yani burası da bir gelecektir. Dolayısıyla bu sağlamış oldu. Hemen sıfır eksi ikiyi de denersek buradan da mutlak içinde sıfır eksi eksi ikinin mutlağı iki gelecektir. Bu da tekrar mutlak değer içinde olduğu için ikiye eşit çıkacak. Büyük eşit mi acaba? Burada sıfıra eksi eksi ikiyi yerleştirirsek burası da iki geldiğine göre sıfıra eksi ikinin de bu eşitsizliği sağladığını bulabilmiş oluruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkında gelmiş olur. sekizinci soruda ardışık üç pozitif tam sayının ve ardışık dört pozitif tam sayının toplamı biçiminde yazılabilen sayılara sıralı sayılar denir denmiş. Buna göre hangisi sıralı bir sayıdır? Şimdi ardışık üç tane pozitif tam sayı hemen bunu x, x artı bir ve x artı iki olarak aldığımızda buradan toplamımız üç x artı üç olacaktır. Veya y, y artı bir, y artı iki ardışık dört tane sayının toplamını yazdığımız zaman Buradan da dört y artı bunların toplamından da altıya ulaşmış oluruz. E şimdi bunların hepsi aynı sayıyı belirtecek. Dolayısıyla elimizde bir sayımız olacak. Bu sayı bu şartları sağlayacak. Burası zaten üçün katı. Burayı da tam olarak dördün katı yapabilmek için üçün katı olmayı bozmadan üç ve üçün katlarını ekleyerek burayı dördün katları yapmaya çalışalım. Öncelikle burayı üç eklediğimiz zaman burası üçün katı olmaya devam edecektir. Fakat burası dördün katı olmayacak. dört y artı dokuz olacaktır. Hemen altı eklersek burası üçün katı olmaya devam ederken burası dört y artı on iki olacak. Dolayısıyla tam olarak dördün katı olmuş olacak. O zaman buradaki eşitlikteki tüm ifadelere altı eklersek buradan a artı altı eşittir. Burası tam olarak üçün katı oldu. Burası ise dört y artı on iki olduğu için tam olarak dördün katı gelmiş oldu. O zaman aslında biz a artı altı ifadesine, yani bu sayıya altı eklediğimizde hem üçün hem de dördün katı olan bir sayıya ulaşabilmek zorundayız. Hemen o zaman buradaki a'dan başlarsak ve bunlara altı eklersek üç yüz altıya baktığımız zaman burası rakamları toplamı üçün katıdır, üçü sağlar fakat son iki basamağa baktığımızda dördün katını sağlamamış olur. Dolayısıyla A'yı eleyelim. Hemen B'yi geçtiğimiz zaman buna altı eklediğimizde burası üç yüz yirmi dört olacaktır. Ve rakamlarını topladığımızda altı, dokuz, üçün katını sağlıyor ve son iki basamağa bakarsak yirmi dört dördün katını da sağladığı için cevabın B şıkkında gelmiş olduğunu bulmuş oluruz.
Dokuzuncu
Soruda bize P X ve Q X polinomları verilmiş. P çarpı Q polinomunun derecesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi buradaki kübü açtığımız zaman birincinin kübünden de x üzeri on iki gelecek ve bunları birbirinden çıkardığımızda artık derece on ikiden daha küçük olmak zorunda kalacak. Dolayısıyla en yüksek dereceli ikinci terime bakarak P X polinomunun derecesine karar vermek zorundayız. Hemen küp açılımından faydalanırsak katsayılar bizim için önemli değil. Birincinin kübüyle başladığımız zaman daha sonra eksi üç çarpı birincinin karesi, ki bunun karesini aldığımızda x üzeri sekiz çarpı ikincinin kendisi olarak gelecektir. Dolayısıyla buradan P x'in en yüksek dereceli terimi x üzeri on iki gittikten sonra elimize x üzeri dokuz olarak gelecektir. Hemen buradaki beşinci kuvveti de açtığımız zaman burada x üzeri onumuz vardı. Buradan da en yüksek dereceli terimimiz x üzeri on gelecek. Dolayısıyla bunları çıkarttığımızda yine Q x'in derecesi ondan daha küçük olacaktır. Hemen burada da beşinci kuvvet açılımını ezbere bilmediğimiz için binomdan faydalanıp katsayılara bakmadan direkt olarak en yüksek dereceli ikinci terim bulmaya çalışırsak birincide x kare ve x'imiz vardı. En yüksek dereceli terimin üstünün burada beş, burada ise sıfır olduğunu biliyorduk ki buradan x üzeri on geliyordu. İkinciye geçtiğimizde x kare ve x'i tekrar yazdığımız zaman Bunu bir düşürdük dört yaptık. İkinciyi bir arttırdık bir yaptık. O zaman buraya baktığımızda buradan x üzeri sekiz çarpı x üzeri bir gelecektir. Yani bu ikisinin çarpımı da bize x üzeri dokuzu verecek. Dolayısıyla Qx'in de en yüksek dereceli terimi x üzeri dokuz olarak gelecektir. Şimdi bu ikisini çarptığımız zaman da en yüksek derecemiz tabanlar eşit olduğuna göre üstleri toplarsak E şıkkında gelmiş olur. onuncu soruda Px polinomu için P bir çarpı P iki eşittir sıfır, P iki ile P üçün çarpımının ise sıfıra eşit olmadığı verilmiş. Şimdi bunlar sıfıra eşit değilse P ikinin sıfıra eşit değil, P üçün de sıfıra eşit olmadığını biliyoruz. O zaman P iki sıfıra eşit değilse buradaki çarpımın sonucunun sıfır olabilmesi için muhakkak P birin eşittir sıfır olması gerekmektedir. Bir de bize Px eksi birin sabit terimi, yani x gördüğün yere sıfır koyduğunda bu polinomda P eksi biri elde etmiş oluyoruz. Bunun da bize on iki olduğu verilmiş. Şimdi bize Px'in tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamı nedir diye sorulmuş. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı x gördüğün yere bir koy, eksi x gördüğün yere eksi bir koy ve bunu ikiye böl formülüyle bulunur. Bu formülün nereden geldiğini merak eden arkadaşlar Eyüp Bey hocamıza gönderme yaptığım Aydın Yayınlarından yedi soruluk bir video çözümüm vardı. Onda bunun tek ve çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamı ile ilgili ispatını yapmıştım. O videodan e, bunu görebilirler. Hemen biz burada formülü yazdık ve verilenleri yerine yerleştirirsek P birin sıfır olduğunu, P eksi birin on iki olduğunu biliyoruz. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman eksi on iki bölü ikiden cevabımız eksi altı olarak gelmiş olur.